Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu if clauses, diğer bir adıyla conditional clauses, yani şart cümleleri arkadaşlar. Bu konu Y D S sorularında da var, Y D T sorularında da var. Yani İngilizce sınavlarının hepsinde karşınıza çıkabilir bu konudan soru. If clauses summary, yani ben burada bir sayfada özetledim arkadaşlar. Bu konu soru çözümüyle çok gelişen bir konu. Yani bu kuralları bildiğiniz zaman ve kuralları böyle bulmaca gibi uyguladığınız zaman çok güzel gelişen ve soru çözdükçe kendinizi geliştirebileceğiniz bir konu. Aslında çok eğlenceli. Type zero, Conditional zero diye de geçiyor. Type one, Type two, Type three ve Mixed Type şeklinde oluşuyor arkadaşlar. Başlayalım. Type zero. Type zero'nun kullanımı ne? Hangi anlamda biz bunu kullanıyoruz şart cümlelerinde? For general truths ya da for scientific facts. General truths dediğimiz genel geçer doğrular ve for scientific facts bilimsel gerçekler. Biz mesela şu şu olursa bu bu olur gibi kesin genel geçer doğrularda bu Type zero'yu kullanıyoruz. Örnek vermişim. If you heat ice, buzu ısıtırsan it melts. Ne yapar? Erir. Bu her zaman her yerde herkes tarafından geçerli olan bir olay. O yüzden bunu Type zero ile söylüyorum. Peki Type zero'nun kuralı ne? If'li cümle. Yani if'li cümlemize, şart cümlemizde present simple. Peki ana cümlem, şimdi şu ilk tarafta gördüğüm cümlem benim conditional clause'um, yani şart cümlem. Burası da main clause'um, ana cümlem. Her iki tarafta da, yani if'li cümlemde de ana cümlemde de present simple kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi I, you, we, they özneleriyle fiil yalın halde kalıyor. Ama he, she, it öznelerinde fiile ne takısı getiriyorum? S takısını getiriyorum arkadaşlar. Evet, geçelim Type one'a. Type one ne demek? Real present or future. Yani şimdiki zamanda ya da gelecekte gerçek olabilecek. Altında da yazmışım possibility. Yani gerçekleşmesi, gerçekleşme ihtimali olan, gerçekleşmesi mümkün olan olaylar için biz Type one'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Bir imkansızlık söz konusu değil. Mesela if you study harder, daha sıkı çalışırsan you will pass the exam. Sınavı geçeceksin. Gerçekten sınavı çalışırsa bu sınavı geçebilir mi? Evet, geçebilir. Kuralımız neymiş bakalım. If'li cümlede present simple, ana cümlede ne kullanabiliyormuşum? Future tense dediğimiz will, gelecek zaman, can, değil mi? Can, may, could, bunların hepsi de possibility anlamını veriyor. Yani ebilmek, olabilir, ihtimal anlamını veriyor. Will de acak ecek anlamını veriyor arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi study burada you'dan sonra kullanıldığı için present simple yalın halde. Ana cümlemde de ne kullanmışım? Will. Burada e, ecek acak anlamını veren will'i kullanmışım. Gayet doğru bir cümle. Daha, daha fazla çalışırsan sınavı geçeceksin. Olasılığı, geçme olasılığı var. Evet, type iki.
Type ikinin kısaca İngilizce anlamı ne? Unreal present. Yani şimdiki zamanda gerçek olmayan demek arkadaşlar. Yani şimdiki zamanda gerçekleşmeyen olaylar için. Bakalım örneğimize. If I were rich, eğer zengin olsaydım, I would buy a new car. Yeni bir araba alırdım. Ama ben zengin de değilim, araba da alamıyorum. Dikkat etmemiz gereken nokta şuradaki unreal, yani gerçek olmama durumu. Ben zengin de değilim, araba da alamıyorum. Peki kuralımız ne? If'li cümlede past simple, ana cümlemde de would, could artı fiilin birinci halini kullanıyorum. Şimdi şu sizin aklınıza gelebilir. Hocam sen şimdiki zamanda gerçek olmayan dedin ama burada past simple var. E past simple geçmiş zaman değil miydi? Neden burada o zaman e, present anlam var? Arkadaşlar bu kural. If'li cümlelerde genellikle present anlam versek de bunun bir derece past halini, yani bir derece geçmiş zamanını alıyoruz. O yüzden burada present e, anlamda olsak da, yani anlamımız şimdiki zaman olsa da buradaki yapısal kuralımız bir derece daha geçmiş zamanını alıyoruz. O yüzden burada ne kullanıyorum? Past simple kullanıyorum arkadaşlar. Peki bir diğer kafa karıştırıcı nokta daha. Hocam I, he, she, it'ten sonra was kullanılmıyor muydu? Sen niye gelip burada were kullandın? Arkadaşlar bu da Type ikiye ait küçük bir ayrıntı. Ben senin yerinde olsaydım, ben zengin olsaydım gibi e, cümlelerde Type ikiye ait bir olay bu arkadaşlar sadece. Type iki cümlelerinde ne kullanıyoruz? I'dan sonra ve he, she e, öznelerinden sonra da were kullanıyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani bu sadece Type ikiye özgü bir şey. If'li cümlelerde eğer Type ikideysem I was, she was kullanmıyorum, were kullanıyorum. Mesela burada if I was rich, ya kullanımı var ama were kullanımı daha yaygın arkadaşlar. Görünce şaşırmayın. Dediğim gibi anlamımız present ama yapısal olarak if'li cümlelerde bir derece daha geçmiş zamanını bir derece daha past'ını aldığımız için burada e, yapı olarak past simple kullanıyorum ama anlamımız present. Şimdiki zamanda gerçek olmayan olaylar. If I were rich, I would buy a new car. Zengin olsam araba alırım. Ama zengin de değilim, araba da alamıyorum. Yani unreal. Yine aynı kapıya çıkıyoruz arkadaşlar. Ana cümlede past simple, e, pardon, if'li cümlede past simple, ana cümlede would, could artı fiilin birinci halini kullanıyorum. Şimdi type üçe bakalım. E, üçüncü type'ımız. Bunun anlamı neymiş? Unreal past. Şimdi type iki unreal present'tı. Şimdiki zamanda gerçek olmayandı. Type üç ne demek? Unreal past. Bu sefer de geçmişte gerçek olmayan. Şimdi geçmişteki olaylara gidiyoruz. Bakalım cümlemize.
If you had heard the alarm, alarmı duysaydın sen, you wouldn't have been late. Geç kalmış olmazdın. Demek ki bu kişi hem alarmı duymamış hem de geç kalmış. Yani istediği yere zamanında varamamış. Bu iki olay da arkadaşlar, burası önemli. If'li cümlemde gerçekleşen olay da, ana cümlemde gerçekleşen geç kalma olayı da geçmişte olmuş olaylar. İkisi de geçmişte ve ikisi de unreal, yani gerçekleşmeyen olaylar. Eğer sen alarmı duysaydın geç kalma, geç kalmış olmazdın. Ama sen alarmı duymadın ve geç kaldın. İkisi de gerçekleşmemiş olaylar arkadaşlar. Peki kuralımız neymiş? If'li cümlede past perfect, ana cümlede de would have artı fiilin üçüncü hali. Ben şimdi dedim ya, if'li cümlelerde hep bir derece past halini alıyoruz. Yani anlam present'sa mesela burada yapısal olarak ne yazdım? Past simple. E burada da benim anlamım da past, değil mi? Yine olay, olay geçmiş zamanda. E bu sefer ben ne yapacağım? Geçmişin de geçmişini kullanacağım. Peki geçmişin geçmişi neydi arkadaşlar? İngilizce'de past perfect. Mişli geçmiş zaman diyorduk buna. Değil mi? O yüzden ben geçmişin de geçmişini aldım. Burada if'li cümlede past perfect. Peki buradaki would'un bir derece. Buradaki would'u mesela bir modal olarak düşünürsem ben per, e, modal'ların geçmiş zaman halini nasıl yapıyordum? Perfect modal'larla yapıyordum. E ben bu would'u nasıl perfect modal'a dönüştüreceğim? Sonuna have artı fiilin üçüncü halini ekleyerek. O zaman burada da ben would'un bir derece past halini almış oldum arkadaşlar. Evet, son olarak bir de bu çok fazla kullanılmıyor ama yine sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bunu nasıl söylüyorum ben? Şu şekilde anlatıyorum genellikle arkadaşlar. İlk tarafta yine mixed type'da değişmiyor. If'li cümlede past perfect kullanılıyor. Yine yani geçmiş zamanda gerçekleşen bir olay var ama bu olay yine unreal, yani gerçek değil. Geçmişten günümüze gelen bir olay var. Yani geçmişteki olayın günümüze olan bir etkisi şimdiye. From past to present demişim ki geçmişten günümüze bir etki. Bakıyorum if'li cümlede past perfect, ana cümlede de ben would artı fiilin birinci halini kullanıyorum. Ve dikkat edin, cümlenin sonunda now ifadesi var. Şimdi ben bu e, mixed type'a bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. If if I had studied more, Bakın, bu if'li cümlem ve bu cümlem benim geçmiş zamanla alakalı. Eğer ben daha çok çalışmış olsaydım geçmişte, ama demek ki çalışmadım. Niye? Unreal çünkü. Şimdi geçmişten günümüze etki eden bir olayı yazacağım. I would. Bu sefer bakın, olay günümüze geldiği için ben yine burada present anlamı vermek için would'u kullanıyorum. I would be at a better, şuradan devam edeyim, university now. Bakın, yukarıdaki now ifadesini de şimdi ifadesini de cümlenin sonuna ekledim. Bakın, burada geçmişten günümüze bir ney var arkadaşlar? Bir geçiş var. Yani geçmişten günümüzü etkileyen bir olay var. İşte biz bunu arkadaşlar mixed type diyoruz ve mixed type şeklinde açıklıyoruz. Yani karışık type. Yani bir geçmiş bir günümüz şeklinde. If I had studied more, eğer ben geçmişte daha çok çalışmış olsaydım, I will be at a better university now. Şu anda daha iyi bir üniversitede olurdum. Ama ben geçmişte daha fazla çalışmadım. Şu anda daha iyi bir üniversitede de değilim şeklinde geçmişten günümüze geldim. Yani aslında burada Type üç var. Burada da Type iki var arkadaşlar. Şu yazdığım ana cümledeki e, zaman Type iki, bu ilk taraftaki de Type üç. Yani bu neyin mix type'ı? Type üç ile Type ikinin aslında birbirlerine e, karışmış hali arkadaşlar. Geçmişten günümüze etkisini mix type'la söylüyoruz. Evet arkadaşlar, if clauses yani conditional clauses bir diğer adıyla şart cümlelerini bu şekilde özetleyebiliriz. Umarım bu tablo soru çözümünde bol bol işinize yarar. Bu tabloyu soru çözerken yanınızda bulundurun. Hatta kendinizden not alabilirsiniz. Bulmaca gibi çok işe yarıyor. Direkt aslında şık eleyerek çok rahat soruları çözebiliyorsunuz, yapılarını bilince. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah işinize yarar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.